Beyoğlu'nda değişik bir olay yaşanmış. Yine bir genç kavgası. Devamını tahmin edemeden, düşünemeden yaptıkları eylemlerin cezalarını alacak çocuklar tabii ki. Aykırı.com'dan okuyorum haberi. Beyoğlu, Halıcıoğlu semtinde trajik bir olay yaşandı. Yaklaşık bir ay önce semtteki bir parkta 12 yaşındaki Hüseyin Samet ile 13 yaşındaki Muhammed Sait arasında bilinmeyen bir nedenle bir kavga yaşandı. Büyük ihtimal basit bir olaydır zaten. Bu olayın ardından iki taraf barışmak için bir araya geldi. Taraflardan biri 19 yaşındaki Abdullah Şakun'u bu buluşmaya çağırdı. Buluşma sırasında taraflar arasında bir tartışma çıktı. Abdullah Şakun'un sizi tokatlarım dediği iddia edildi. Emircan A 16 yaşında Şakun'a sen kim oluyorsun diyerek üstüne yürüdü. Bu tartışma hızla bir kavgaya dönüştü. Şakun Emirhane 17 yaşında, Muhammed Emin de 15 yaşında, Emircan A ve Emirhan Ö 14 yaşında tarafından darp edildi. Bu olay sırasında Emircan A, Şakun'un kafasına sert bir tokat attı. Şakun aldığı darbenin etkisiyle bayıldı ve yere yığıldı. Saldırganlar olay yerinden kaçarken çevredeki vatandaşlar durumu hemen sağlık ekiplerine bildirdi. Sağlık ekipleri genç adama ilk müdahaleyi yaparak ambulansla hastaneye sevk etti. Ancak maalesef Abdullah Şakun tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Otopsi sonucunda Şakun'un aldığı darbenin beyninin hayati bir sinir noktasına denk gelmesi sonucu bilincini kaybettiği ve beyin ile vücut arasında bağlantının kesilmesi nedeniyle öldüğü belirlendi. Erkek ergenlerde maalesef ben daha efeyim diye bir yarış var. Daha güçlü olan daha saygı görüyor. Hepimiz geçiyoruz bu aşamalardan. Bizim dönemde de vardı, şu şunu dövüyor, şu şöyle güçlü, şu böyle güçlü, şuna var ya 5 kişi de alsanız indiremezsiniz vesaire. Özellikle 15-16 yaşına kadar güçlü erkekler bir rockstarı gibi bir şey olur. O bölgede namı falan yürüyor bunların. Haberde tokat deniliyor ama bunun yanında tokat attığı elinde muşta olduğu da söyleniliyor. O da çok yaygın. Bıçak taşıma vesaire adetleri oluyor. Sizin içinizden de vardır yani, ergenler için söylüyorum özellikle. Yanınızda herhangi bir şekilde emanet bir şey taşımayın. Bıçak olur, muşta olur. Parmağa yüzük takarlar mesela, tokatın şiddetini arttırsın vesaire diye. Al böyle sonuçlarla karşılaşırsınız. Yani çocuklar da karşı tarafı bilinçli bir şekilde öldürmek istemiyordu. Kavga etmek istiyorlardı. Bunlar muştaları vesaire yanlarında taşıdığında böyle kendilerini reis gibi, efe gibi hissediyorlar. Zaten aileleri ilgilenmiyor bu çocuklarla. Çevreden ne gördülerse sokağa salıyorlar. Çevrede gördükleri tipler de sokaktaki o keko tipler. Benzer bir olaya halı saha maçında denk gelmiştik biz. Arkadaşlarım maçını izlemeye gitmiştik. Yaşta 17-18. Maçta kavga çıktı. Bizim liseden Batuhan diye bir çocuk vardı. Soyadını tam hatırlamıyorum çocuğun. Bu eli yüzgün temiz bir çocuk. Kızlar da buna biraz hastaydı. O yüzden böyle kıskananı çekemeyeni falan çok olurdu bu çocuğun. Buna tutundu biri. Aralarında bir kavga yaşandı. Batuhan o sırada bir tekme attı. Çocuğun kulağına denk geldi. Çocuk direkt hastanelik oldu. Bir başka olay da daha kötü sonuçlanan bir arkadaşın başına gelmişti. Köyde bunlar arkadaşlarıyla evin önünde oturuyorlar. Daha önce bunu anlattım diye hatırlıyorum sanki. Evden adam çıkıyor. Gürültü yapmayın diye küfretmeye başlıyor. Aralarında bir tartışma çıkıyor. Sonra Bu arkadaş adama bir tane tekme atıyor. Adam yere düştü, öldü. Çocuk böyle hapse girip çıkıyor, girip çıkıyor. O zaman da bunun gibi çocuğun yaşı 18'den aşağıydı. Türlü türlü sorunlar yaşadılar yani. Vuran çocuğa yazık. Bakmayın şimdi böyle olduklarına. Ergenlik. Bunların iyi bir kısmı 20'lerinden sonra felaket toparlıyorlar. Dümdüz insan oluyorlar. Bu yaptıkları hareketlerden falan pişman oluyorlar zaten. Nereden biliyorum? Çevrem bunlarla dolu. Erkek beyni ergenlikte çok farklı çalışır. Ama size özellikle ergen dinleyicilerime söylüyorum. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ergenken keko olan çocukların bir kısmı havalı görülüyor ya. Yetişkinlik hayatında bunlar hiçbir şey oluyor. Nerede inek, nerede sünepe dediğiniz tiplerse bunlar yetişkin hayatında şahane hayatlar yaşıyor. Çünkü okuyorlar, kendilerini geliştiriyorlar. Hayatta çok güzel yerlere geliyorlar. Beraberinde iyi paralar kazanıyorlar. O paralarla çok güzel etkinliklere gidiyorlar. Diğeri ise sanayide ömür çürütüyor çoğunlukla. Cezaya gelirsek vuran çocuk 18 yaşının altında olduğu için çok fazla büyük bir ceza almayacak. Zaten kasıtlı olarak da yaptığı bir şey değil. Olan diğer çocuğun ailesine oldu. Ailesine yazık. Şimdi oturun düşünün bu çocuğun annesinin şu an neler yaşadığını. Ağır bir travma. Bunun yanında çocuk hapse girecek. Yani büyük ihtimal o çocuk hapiste zaten. Onun için de hayat iyi gitmeyecek. Şimdi bazıları hapse girer çıkar akıllanır gibi düşünebilirsiniz de. Bundan sonra o çocuğun da hayatı öyle çok toparlanacak bir hayat olmaz. Yani saçma sapan bir sebep, bir çocuk kavgasından dolayı iki tane hayat kararıyor diyebiliriz. Siz siz olun, ben şöyle efeyim, ben böyle şeyim demeyin. Ya hapse girersiniz ya mezara. İyice sünepe ezik bir şeye de dönüşmeyin tabii ki ama kavga gördüğünüzde de mümkün mertebe kaçınmaya çalışın. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.